Selamlar değerli dostlar. Google haritalarda geçmişi nasıl silebilirsiniz? Daha önceden yaptığınız aramaları, etkinlikleri, uygulama içinde kullandığınız şeyleri nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken sağ üstteki profilimize tıklayıp buradan ayarları seçeceğiz. Daha sonra burada ayarlardayken aşağıya kaydırdığımızda gördüğünüz gibi konum doğruluğu ipuçları kısmının altında haritalar geçmişi yer alıyor. Haritalar geçmişini seçtiğimizde burada biraz beklediğimizde şu anda gördüğünüz gibi Google hesabımızda haritalar etkinliği kısmına burada geldik. Yukarıda şu anda otomatik silme kısmı yer alıyor ve web ve uygulama etkinliğine kaydediliyor diyor. Sizler bu kısmı seçtiğinizde dilerseniz bu kaydetme işlemini de kapatabiliyorsunuz. Tekrardan otomatik silme kısmında da dilerseniz burada herhangi bir süreyi seçtiğinizde otomatik olarak silinebilir. 3 ay veya 36 ay şekliyle burada dilerseniz seçebilirsiniz veya etkinler otomatik olarak silinmesin diyor. Bunu da seçip sonraki derseniz otomatik olarak silmez. Ve burada sil kısmına tıkladığımızda ise bugünü sil, özel tarih aralığını sil, tüm zamanları sil ve otomatik silme kısmı yer alıyor. Burada sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Belirli bir tarihte mi ya da bugün yaptığınız mı veya tüm zamanlar mı veya otomatik silme kısmı mı? Tüm zamanları sil dediğimizde ise şu anda burada bütün şeylere daha fazla ön izleme kısmından daha da bakabilirsiniz. Sil dediğimde tüm zamanlardaki etkinliğimi bu şekilde gördüğünüz gibi sildim. Şu anda geçmişte herhangi bir şekilde herhangi bir etkinliğim yok. Dilerseniz bu şekilde bütün etkinliklerinizi, haritalar etkinliklerinizi Google hesabınızda silebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.